Merhaba arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı ve kahvemizi aldık. Masamızın başına oturup dersimize başladık. Ne öğreneceğiz bugün? Açıları. Okulda biz bunları zaten görmüştük. Ancak açıları bir kez daha tekrar ederek geçmişteki konularımızı tekrar edip iyice pekiştirmemiz önem arz etmektedir. Açılar neydi arkadaşlar? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle açı denir. Açılar ışınlardan oluşuyordu. Işın neydi arkadaşlar? Başlangıç noktası var ve başlangıç noktasından başlayıp sonsuza kadar giden noktalar kümesine ışın diyorduk. Işınları gösterirken biz nasıl gösteriyorduk? Bir ucundan sınırlı olduğunu göstermek amacıyla bu şekilde köşeli bir parantez içerisinde B A ışını diyerek okuyorduk. Bu açıya baktığımız zaman başlangıç noktaları B. İkisinin de başlangıç noktaları B birbiri üzerine çakıştırılmış. Bu açının köşesi olmuş. B A ışını açının bir kolu, B C ışını açının diğer kolu olmak üzere iki tane ışını var. Açılar sembolle gösterirken B açısı, A B C açısı, C B A şeklinde üç farklı gösterimde gösterilebilir. Eğer üç harfle gösterecek olursak arkadaşlar açının köşesi yani B mutlaka ortaya gelecek şekilde isimlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Okunuşu B açısı, A B C açısı, C B A açısı şeklinde söylenir. Arkadaşlar açının kolları var demiştik. Kolları aynı zamanda kenardı, köşesi vardı B demiştik. İç bölgesi var, dış bölgesi olmak üzere açı iki bölgeye ayırır. Açının kolları arasındaki açıklığın e, sayısal ifadesine açı ölçüsü denir. Açının kolları arasındaki açıklığın sayısal ifadesine açı ölçüsü denir. M B, M A B C, M C B A şeklinde gösteriyor. Eğer ben buraya A dersem her biri aynı A'yı gösterdiğini gösteriyor. Bazı kaynaklar S B şeklinde açı ölçüsünü verebilir. Bu şekilde S ile gösterebilir. Her iki gösterim de bizim için doğrudur arkadaşlar.
Arkadaşlar A B C üzerindeki noktalar. Aslında ben bu boşlukları e, doldurmamıştım. Beraber kamera ortasında dolduracaktık ancak kameranın azizine gelip çekti zannedip de doldurduktan sonra tekrar yazmaya erindiğim için açıkçası e, bu yeşille yazdığım yerleri şu anda okuyarak geçiyorum. A B C'nin açısının kolları üzerindeki noktalar, açının kolları üzerindeki A noktası, H noktası, B noktası, C noktası, A B C'nin dış bölgesindeki noktalar E ve D, A B C'nin iç bölgesindeki noktalar G ve F'dir arkadaşlar. Evet, biraz önce de söylemiştim. Açının kolları arasındaki açıklığa, açıklığın sayısal ifadesine açının ölçüsü denirdi arkadaşlar. Ee, S A veya M A şeklinde gibi gösterimlerle bir A açısının ölçüsü gösterilir dedik. Evet, yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar buradaki A O B, A O B açısına bakıyorum otuz derece arkadaşlar. A O C otuz ile yetmişi topladım yüz derece arkadaşlar. A O D yani burası. Burası yüzlü, yirmi daha ilave ettim yüz yirmi oldu. B O C, B O C yetmiş derecelik açıydı arkadaşlar. C O D, C O D açısına baktığım zaman yirmi derecelik açı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, geldik eş açıları arkadaşlar. Eş açıları ifade ederken ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir. Dedim ki yandaki verilen açılara eş açıları çizelim. Bunun ismi neydi arkadaşlar? Açı ölçerdi. Biz bunu nasıl çiziyoruz? Başlangıç noktası. Buradaki başlangıç noktası ne olacak? R. Çünkü ışın olduğu R'den S'ye gitmiş. S ucu sınırsızlığı gösteriyor. Ee, geldim. Açı ölçerimin şuradaki çizgi olan kısmını yerleştirdim buraya. Burası kaç dereceydi? altmış dereceydi. Buradaki altmış derecenin olduğu karşılığı işaretliyorum. Burada da altmış var. Burada da. Ama buradaki altmış bizim altmış derecemiz dar açı olduğu için burayı işaretledim. Sonra buradan aldım ve birleştirdim. İşte altmış derecelik bir açı çizdik. Bu altmış derecelik açı eğer burası S, R, P dersem bu ışına da buradaki ismi A O B olsun. A O B açısı ile kim? P R S, P R S açısı nasıl açılardı? Eş açılardır arkadaşlar. yüz yirmi derecelik. Yine ne yapıyorum? Açı ölçerimi başlangıç noktasına getirdim. Siz de evde kendiniz deneyebilirsiniz açı ölçeri yardımıyla. yüz yirminin oldu. Ben burayı alırsam ne yapar? Dar açıdır. yüz yirmi nerede? Burada. Burayı aldım. yüz yirmi derece.
Buna da C açısı dedim. Ne oldu? K L M açısı. Bakın üç harfle gösterildiği zaman açının köşesi nerede kalıyor? Ortada kalıyor. İle kim? C A B açıları eş açılardır. Yani birbirlerine eşit. Burası da ne olacak? yüz yirmi derece olacak arkadaşlar. Hemen geldik sorumuza. Yandaki verilen şekilde A O C, A O C, o süper, A O C yetmiş derece ve A O B ile B O C eş açılardır. A, A O B ile yani bu açıyla kim? B O C, B O C nasıl açılarmış? Eş açılarmış. E ben bundan iki tane yok mu? Bu ifadeden iki tane varsa yetmiş ise ben o zaman toplarsam eğer A O B ile artı M B O C'nin toplamı kaçtı? yetmişti. Bu ikisi birbirine aynısı değil mi? Aynısı. O halde ben bunları ikiye böl-, böldüğüm zaman ya da bu hangi iki sayının toplamı aynı sayının toplamı daha doğrusu yetmiş yapar. Burası otuz beş derece olur. Bu ne yapar? Bu da otuz beş derece olur. Bana göre bu açıları bulalım dedi. Burası otuz beş derecedir arkadaşlar. Burası otuz beş derecedir. Tamamı neydi? yetmiş dereceydi. Evet, geldik komşulara. Komşu komşunun külüne muhtaçtır değil mi arkadaşlar? Komşu açılar dediğimiz zaman başlangıç noktaları aynı. Başlangıç noktaları aynı olacak. Başlangıç noktalarımız aynı. Birer kolları. Bu nedir? Ortak kol. Ortak kol. O B ortak kol olan iki açıya komşu açılar denir. Arkadaşlar A O B ile B O C açıları nedir? Komşu açılardır. Komşu. Buradaki ışın O B ışını ortak koldur. Köşeleri ortaktır. Köşeleri de ortaktır. İç bölgelerinin ortak noktası yoktur. Bakın bunun iç bölgesi bu tarafa gitmiş, bunun iç bölgesi bu tarafa gitmiş. Komşu açıların ortak olmayan iki kolu, yani ortak olmayan iki kolu burası değil mi? A O ile A, e, O C iki kolu da farklı bir açı oluşturur. Yani şurası bir açı belirtirken, burası bir açı belirtirken buranın tamamı farklı bir açı belirtiyor arkadaşlar. Yani ikisinin toplamıdır. Tümler açıya geldik arkadaşlar.
Ölçüleri toplamı doksan derecedir. Burada iki tane açı varsa, ölçülerini topladığın zaman doksan derece varsa bu ikisi birbirinin tümleridir ifadesini kullanabiliriz. yirmi beş derece ve altmış beş derece açılar birbirini doksana tamamladığı için bu iki açı doksan derecedir. Burada bizim ekstra bir ifademiz var. Komşu açıları görmüştük. Komşu açılarla tümleri birleştirdik. Komşu tümler yaptık. Komşu olan tümler açılara komşu tümler açı denir. Buradaki bir ifade var. Bu ölçüsü doksan derecedir. otuz ve altmış toplamı doksan dereceye verdiği için bu iki açı komşu tümler açılardır. Evet, komşu tümler açıdan biri diğerinin iki katı olduğuna göre büyük açı kaç derecedir diyor. E kim kimin iki katı olacak? Küçük atı. Küçük açıya biz ne diyeceğiz? Küçük açıya biz bir kat dersek. Büyük açım ne olur arkadaşlar? Büyük açım iki kat olur değil mi? Büyük açım iki kat olur. E bu ikisinin toplamı kaç yapacaktı? üç katın toplamı. Neydi? Komşu tümlerdi. doksan derece yapacaktı. O halde her tarafı üçe bölersek bir kat ne buluruz arkadaşlar? otuz derece. Benden istenilen ne? Büyük açı kaç derecedir? Büyük açı bunun iki katı değil miydi? iki kat büyük açıydı. altmış derece yapar. Büyük açı eşittir altmış derece olur. yirmi beşin tümleri kaç derecedir? Tümler sorulduğu için doksan dereceden çıkaracağız arkadaşlar. doksan dereceden yirmi beş dereceyi çıkardığımız zaman ondan beş çıktı beş. Burada kaç kaldı? sekiz, sekizden iki çıktı altmış beş derece olarak yirmi beşin tümlerini buluruz. Evet. Komşu tümler iki açıdan biri diğerinden kırk derece fazlaysa. Birinci açımız şöyle bir ifade olsun. Bu birinci açı. Küçük açı da diyebiliriz. İkinci açıda aynı ölçünün nedir? kırk fazlasıdır. E bu ikisini ben topladığım zaman kaç derece yapması lazım? doksan derece. Ben bunu bu taraftan çıkardığım zaman artık kırkı görmeyelim, kırkı gönderelim. İki tane çubuk, biraz benimki küçüldü gitgide ne hikmetse ama aynı şeyler. Yani e, şu baştaki şey çizdiklerimle doksandan dört kırk çıktı, elli derece. E bu çubuklardan bir tanesi kaç yapar? yirmi beş derece. E bana diyor ki büyük küçük açı kaç derecedir? Küçüğü sorduğu için yirmi beş derecedir. Geçtik.
Kime geldik? Bütünlere. Tümleri görürüz de bütünleri görmeden olur mu? Olmaz. Bir de bütünü görelim. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açı denir. Ha. kırk derece ile yüz kırkı topladık. Ne oldu? yüz seksen derece yaptı arkadaşlar. Bizim ifadeye baktığımız zaman komşu olan bütünler açılara ekstradan bir de komşuluğu getirelim. Komşu olsunlar. Komşu bütünler açılar diyeceğiz. yüz kırk bir derece ile otuz dokuz derecenin toplamı yüz kırk, yüz seksen derece yaptığı için bu iki açı bütünler açıdır deriz. Bütünler iki açıdan biri. Hemen biri dediği zaman sekiz katıdır. O halde küçük, küçüğe ben nerede dersem bir kat dersem arkadaşlar. Bir kat. Büyük, büyük olan açıya, dilim bir anda sürçtü. Büyük olan açıya ne diyeceğim? sekiz kat diyeceğim. sekiz kat. Bir katla sekiz katı topladığım zaman kaç yapacak? dokuz kat yapacak. dokuz kat denilen kavram kaça eşittir bütünler açı olduğu için? yüz seksen derecedir. Her iki tarafı dokuza böldüğüm zaman kaç yapar bir kat? Bir kat arkadaşlar dokuza böldüğüm zaman ne olacak? yüz seksen bölü dokuz. Evet, yirmi derece yapacak değil mi? yirmi derece. Küçük olan açıyı bulalım dedik. Küçük olan açı yirmi derecedir. Büyüğü sormuş olsaydı sekiz katıydı değil mi bu? Eğer büyüğünü sormuş olsaydı ne yapacaktık? sekiz ile çarpacaktık. yüz altmış derecede büyük açı olarak bulmuş olacaktık. yetmiş iki derecelik açının tümleri ve bütünlerini bulalım diyor. Tümler dediği zaman ne yapacağız? Tüm dediği zaman doksan dereceden yetmiş iki dereceye çıkaracağız. Çıkardım. ondan iki çıktı. sekiz der gibi dediğinizi duyar gibiyim. Burada kaldı sekiz, sekizden yedi çıktı. bir, on sekiz derece. Bütünler olanı kavramına bakarsan bütünler olan, bütünler dediği zaman yüz seksen dereceden kimi çıkaracağım? yetmiş ikiyi çıkaracağım. E buradan ondan iki çıktı. sekiz. Burada kim kaldı? sıfır, bir. yüz sekiz derece dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Burayı da geçtik. Kime geldik? Diğer bir başka sorumuza. Diyor ki tümleri elli derece. E, tümleri elli derece ise kendisi kaçtır? Kendisi kırk derecedir. Hocam nereden çıkardın? Tümler iki açı. Kendisi kırk derece ki. Tümleriyle beraber doksan derece yapıyor. Tümleri elli derece ise bu ikisini topladığım zaman ne yapıyor? doksan derece yapıyor. Bu tümler olmasının şartı. Kendisi kırk dereceymiş. Ben oradan buldum. E kim var? Benden istenilen ne? Açının diyor bütün, bütünleri kaç derecedir diyor. E, kendisini yüz kırk bulduysa, kırk bulduysam pardon, yüz seksen dereceden kırkı çıkardığım zaman kaç olur?
Evet, yüz kırk derece ne olacak? kırk derecenin bütünleri olacak. kırk derecenin şuraya tekrar yazıyorum. kırk derecenin tümleri elli derece. Arkadaşlar bütünleri kaç derecedir? Bütünleri evet söyleyin yüz kırk derecedir arkadaşlar. Evet. Geldik ters açı. Ters köşe yapmayız ama ters açılar bizim için de önemli. Ters açı günlük hayatta nerede karşımıza çıkıyor? Makas var değil mi? Ha, Muhammed Makas olarak algılamayalım. Makas bildiğimiz makas. Buradaki bu makassa nedir? Karşılıklı olan açılar A ile C. Bu arada Muhammed Makas hocamızı la aynı ortamda tekrar buluşmak dileğiyle inşallah Rabbim sağlık sıhhatle tekrar o günlere kavuştursun diyerek dua edelim. Kendisini de bu arada anmış olduk. Ters açılar diyor. E neymiş? Kesişen iki doğru olacak. Makas dedik, kesişen iki doğrudan bahsediyoruz. Oluşan açılardan zıt yönlere bakan açılar. Birisi Hanya'ya, birisi Konya'ya bakan açılar arkadaşlar. Yukarıya bakmış, burası aşağıya bakmış hesabı. Ters açılar denir. A ile C, B ile D ters açılardır. E ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Hop, soru gelsin. Evet, bu soruyla dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bol tekrar ama nasıl? Konu tekrarını zaten biz burada yaptık. Bunu tekrar tekrar dinleyebilirsiniz ama buradan ziyade test sorularını çözüp çözmediklerinizi muhakkak öğretmeninize yani bana sormanız. Yandaki şekilde boşta kalan açıları bulalım diyor. Boşta kalan burası, burası, burası. Oo, hop. Burası ne? yüz otuz derece. Neydi bu? Ters açı. O. Buradaki kavram ne var, ne var arkadaşlar? Burası bütünler açı değil mi? yüz seksene tamamladığı zaman elli derece nereden geldi? Bütünler açıdan geldi. Öbür tarafı da yapabilirdim. Problem değil. Bütünler açıdan burası bulduysam e karşısı nedir? elli derece. Burası da ters açıdır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sonlandırıyorum. Sağlıklı günler dilerim. Sağlıcakla kalın, evde kalın. Umarım faydalı olur.